Sarı çerçeveli dinozor bir anda her şeyi çözmeye başladı. Ben istiyorum ki bu dinozor biraz daha hızlı koşullara dayanabilsin. Yok yok, böyle bir yere varamayız. Ben buradaki ajan sayısını 500'den 5000'e çıkardım. Geçen günlerde çıkmasını 2 yıldır beklediğim God of War Ragnarok oyunu PC'ye çıkmıştı. Ben de bunu o heyecanla tamamen internetteki doğal yöntemleri kullanarak indirip oynamak istedim. Derken internetin kesildiğini fark ettim. Ama şu an bir oyun oynamak istiyordum. Ragnarok olmasa da bir dinozor oyunu patlardı bence. Aa, arka planı değiştirmişler. Bir saniye, artık zıplamam gereken yerlerde ses mi çıkıyor ya? Bozmuşlar bu oyunu. Ya ne zaman zıplayacağım bilirsem oyunun oynamanın ne anlamı var ki? Zaten tek olayı o. İnternet geldiğinde Ragnarok'u bırakıp bu oyunun peşine düşmüştüm. Neden dinozor oyununu ona öğretip sonuçlarını izlemeyelim ki? Buna benzer bir sistemi 3 yıl önce yapmıştım. Ama onun çalışma prensibi tamamen renklere dayalıydı. Dinozorun burnunun ucuna bir denetleyici yerleştirmiştim. O renk değişimini yakaladıkça space tuşuna basıyordu. Yani teknik olarak bir yapay zeka değildi. Bir şeylerden öğrenmiyordu. Merak ettiyseniz kartlardan ulaşabilirsiniz videoya. Ama şimdi bilgi birikimi daha fazla. Bu oyunu kendim kodlayıp dinozora kaktüslerde nasıl atlaması gerektiğini öğretebilirdim. O zaman ortaya şöyle bir şey çıkardı. Gerçek yapay zekalı Dinobot'u. Bu projeyi yaparken kullandığım kütüphaneler şunlar. Pygame oyunu yapmam gerekiyor. İşletim sistemi ve normal sistem kütüphanelerini dosya çağırmak için kullanacağım. Onun dışında rastgele değerler için random, matematiksel işlemler için math, grafik çizdirmek için Matplotlib ama bunu kullanmayacağım. Sonradan vazgeçtim. Ve son olarak yapay zeka pekiştirmeli öğrenme için NEAT kütüphanesini kullanarak bu projeyi yaptım. Öncelikle yapay zekaya bir şey öğretmek istiyorsam ortam tasarlamam gerekiyordu. Bunu bir önceki videodan biliyorsunuzdur zaten. Bu yüzden ilk olarak Pygame kullanarak Dinozor botun bir klonunu yaptım. Bir update fonksiyonu oluşturdum. Sürekli kendini güncelleyecekti. Ve bunun içinde de koşma, zıplama gibi fonksiyonlar tanımlayıp buraya çağırdım. Şimdi sıra NEAT dosyasını yazmaya geldi. Burada da pekiştirmeli öğrenmedeki zeka ve jenerasyonların temel ayarlarını yapıp ana projeye bağladım. Fine tuning yani ince ayar aşaması. İlk olarak kendi kendine öğrenen dinozora 5 adet ajan verdim. Bunlarla idare etsin bakalım ortaya ne sonuçlar çıkacak. Ayrıca yan tarafta da skorları görüyorsunuz. Hangi jenerasyon ne kadar skor yapmış. Başlangıçta aptal aptal zıplıyorlar. Başka hiçbir şey yapmıyorlar. Çünkü öğrenmeye çalışıyorlar aslında. Bir kısmı zıplarken bir kısmı dümdüz gitmeye çalışıyor. Derken 17. jenerasyona geldiğimizde bir değişim oldu. Sarı çerçeveli dinozor bir anda her şeyi çözmeye başladı.
Artık ne zaman zıplaması gerektiğini biliyordu.
Ha s**tir. 16'ya kalmadan geçti hepsini ya. Buraları hızlandırayım. 300'e 400'e geldi. 500, 600. Bu baktığımız zaman çok iyi bir rakam gibi gelebilir. Çünkü 16 tane denemeden sonra gayet iyi bir skor yapıyor şu an. Ama şöyle düşünelim. Oyunun hızı her 100 puanda bir artıyor. Yani şu an 36 hızında diyelim ki. Yavaş yavaş artıyor. Bu yüzden sürekli aynı şeyleri yaptığı için öğrenmesi de biraz daha kolay oluyor haliyle. Bu yüzden bir pattern'ı, yani bir örüntüyü ezberlemiş oldu. Ben istiyorum ki bu dinozor biraz daha hızlı koşullara dayanabilsin. Biz burada konuşurken o da 3000 puana yaklaştı bu arada. Bu kadar iyi bir sonuç beklemiyordum. Sistemde birkaç değişiklik yaptım. Artık her 100 puanda oyun hızı 1 değil de 5 artacaktı. Yani beşer beşer bir ilerleme söz konusuydu ve oyun biraz daha zorlaşmıştı. Ayrıca ajan sayısını 5'ten 200'e çıkarttım çünkü daha hızlı ve net öğrenmesini istiyordum. İlk aşamada 637 puan yaptı. Bu arada artık jenerasyon yok. Çünkü kodlarla uğraşırken bazı kısımları patlatmış olabilirim. Yine 630'larda tıkandı. Yok yok, böyle bir yere varamayız. Ben buradaki ajan sayısını 500'den 5000'e çıkardım. Tabii bilgisayara aşırı yüklendiğim için Pygame'de bile 2 FPS'i görmüş olduk. <laughs> Şu an bile 2-3 kat hızlanmış halini görüyorsunuz. Çok daha yavaş burası. Ayrıca skor olarak pek bir şey değişmedi. Daha fazla jenerasyon ve deneme yaparak kodlarla biraz daha uğraştım. Biraz önce söylediğim patlayan kodları düzeltmeye çabaladım. Deneme yaparak şu sonuca ulaştım. Projenin son hali. 6 jenerasyon geçtikten sonra oyun hızı çok yüksek olmasına rağmen buna ne tepki vereceğini öğrendi ajanlarımız. Tabii başlangıçta 1500 tane botun olması bilgisayarımı hala kastırıyordu ama şu anlık bunların pek bir önemi yok. Oyun hızı 30'dayken gayet güzel net kararlar verebiliyor. 34, 36'dayken de güzel. Şu an aslında çok fazla bir şey kaybetmiyoruz. 1500 ajandan 30 tanesi şu an gayet iyi bir performans sergiliyor. Fakat oyun hızı 40'lara ulaştığı zaman dinozorlarımızın büyük bir kısmını kaybediyoruz. Yine de skor artıyor. Şu an kendim at yarışı sunuyor gibi hissettim ya. Sonucu beraber sessiz bir şekilde izleyelim. Evet, şu an ikinci engelden atladı. 12. dinozorumuz önde. <laughs> Evet, sonunda hata verdi. Oyun hızı 52'deyken 1651 skor yaptı. Yani bunu bizim başarmamız zor gibi. Özellikle benim yapmam imkansız. <laughs> O yüzden bunu da başarılı kabul edebiliriz herhalde. O zaman kendinize iyi bakın. Sonraki videolarda görüşmek üzere.